Günün izlenimi Marshall McLuhan'dan geldi. Hayatınızın kalitesini okuduğunuz kitaplar ve görüştüğünüz kişiler belirler dedi. Kendi üzerimize bir çalışma yapmadığımızda, buradan dünkü paylaşıma da atıfta bulunarak ifade ediyorum. yirmi birinci yüzyılın cahilleri çok okuyanlarla ilgili bir paylaşım vardı ya. Herhangi bir çalışma yapmadığımızda ne kadar çok kitap okursak o kadar kendimizi eğitimli olarak ya da bir başkasını eğitimli olarak görmeye meyilliyiz. Halbuki ne kadar çok okuduğumuzdan ziyade ne okuduğumuz daha bir önem taşıyor. Eğer okuduklarımız, seyrettiklerimiz, görüştüğümüz kişiler bizi fanatikleştiriyorsa ideolojilerimizde, inançlarımızda, siyasi görüşlerimizde fanatikleştiriyorsa burada aslında sağlık seviyemizin, enneagram sağlık seviyesinin giderek düştüğünden bahsedebiliriz. Bu yüzden de ne okuduğumuzu sorgulamak, o biliyorum dediklerimizi tekrar neyi biliyorum diyebilmek çok önemli.